Herkese yeniden merhaba, ben Ayşe Akdeniz. Bugün Kentpark'ın en yeni lezzet durağı olan Caffè Nero'dayız. Eğer beni Instagram'dan da takip ediyorsanız kahveye olan düşkünlüğümü mutlaka biliyorsunuzdur. O yüzden bu vlogun beni çok heyecanlandırdığını söyleyebilirim. Sizler için bugün beş farklı kahve yapacağız ve deneyimleyeceğiz. Tadına bakacağız. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. beş farklı kahve deneyimleyeceğimizi söylemiştik. Bize Caffè Nero'da bulunan barista Ahmet Bey yardımcı olacak. İlk hangi kahveyle başlayacağız?
İlk flat white'la başlayacağız.
Hı hı.
Kahve yoğunluğu daha fazla ama kahvesi az. Çünkü on beş saniye çekiliyor ama dediğim gibi yoğunluk daha fazla olduğu için kahvenin tadını daha fazla alabileceksiniz.
Hı hı. Anladım.
Çünkü süt yoğunluğu az, onun small boy şeklinde veriyoruz.
Yani flat white deyince kahve yoğunluğu biraz daha fazla, süt yoğunluğu biraz daha az bir kahve sunuyorsunuz aslında.
Evet, evet, evet. Kahve severler için bir numaralı kahve diyebiliriz yani.
Latte'den farkı da bu diyebiliriz.
Evet, e, latte'nin kahve çekimi daha uzun oluyor.
Hı hı.
Ama flat white'ınki on beş saniye çekiliyor ve sütü az. O yüzden latte'ye göre çok farklı bir kahve ve çok özel bir kahve.
Latte daha yumuşak içimli bir kahve çünkü.
Evet, evet, o şekilde oluyor.
Evet, başlayalım.
Başlayalım. Öncelikle şöyle kahvemizi öğüttükten sonra bunu normalde standart kahvelerimizde tek temp yapıyorduk.
Hı hı. Tek sefer.
Aynen. Bunda iki sefer yapıyoruz çünkü kahvenin o dip dediğimiz o on beş aynen yoğunluğunu arttırmak için bunu on beş saniye şeyini ayarlayabilmek için ve sütümüzü ayarlıyoruz.
Yoğunluğunu arttırmak için iki kere. Hı hı.
İçeceğimizi daha profesyonel şekilde yapmak için termometreyle çalışıyoruz.
Her kahvenin yapım süresi farklı o zaman.
Evet, her kahvenin yapım süresi farklı oluyor. Bu da evet on beş saniye.
Mesela flat white'ı on beş saniye.
Sütlerimizi de dereceyle beraber zaten ısıtıyoruz ki hani ne çok sıcak olsun ne de çok soğuk olsun. Misafirlerimiz bu konuda sıkıntı yaşamasın diye.
Kaç dereceye kadar ısıtıyorsunuz?
Ee, max, e, maksimum altmış beş santigrat dereceye kadar altmışta bırakıyoruz ki hani ne çok sıcak olsun ne çok, aynen, aynen içimi daha kolay.
Hı hı. Normal, içimi kolay bir içecek olsun diye. Biraz da artlı bir kahve flat white'a.
Evet. Tabii o baristalarımızın özel becerileri olduğu için şöyle şu şekilde.
Buraya getirelim mi?
Tabii. Şöyle servis şekli.
Gerçekten kahve yoğunluğunu daha fazla hissediyoruz yani.
Evet.
Sütü biraz daha az. Aslında bakınca çok sütlü gibi duruyor.
Evet, sütlü gibi duruyor.
Ama öyle değil.
Ben çok beğendim. Caffè Nero'ya geldiğinizde Ahmet Bey'i bulup bir flat white sipariş verebilirsiniz bence. İkinci kahvemiz hangisi olacak?
İkinci kahvemiz e, cappuccino olacak. Latte üzerinden gitmiştik. Onun arasındaki farkı daha iyi anlamanız için.
Hı hı.
İkinci olarak e, cappuccino'ya geçiyoruz.
Cappuccino'nun latte'den ya da flat white'dan nasıl bir farkı var?
E, o biraz daha latte'den daha e, köpük yoğunluk oranında, süt yoğunluğundaki köpük oranı daha fazla cappuccino'da.
Daha fazla, daha köpüklü bir kahve.
Evet. Aynen. Yani misafirlerimizin çoğu, bazıları çok köpüklü sever.
Evet.
Bazıları daha böyle süt kreması dediğimiz o düz flat kremayı seviyorlar.
Hı hı.
Şimdi size daha yoğun köpüklü olan flat cappuccino'muzu yapacağız.
Hı hı.
Bunu tek tek yapıyoruz. Şu şekilde.
Bir tek flat white'da mı iki kere?
Evet. Bir flat white ve yaptığımız özel, bize özel kahvemiz Espresso Ristretto'da aynı şeyi yapıyoruz. O da on beş saniye çekiliyor.
Yani yoğunluğu fazla olan kahvelerde daha fazla çekmemiz gerekiyor diyebiliriz.
Evet. Bunda zaten bizim o e, kahvemiz otomatik olarak ayarlandığı için, o kahveye göre yirmi yirmi iki saniyeye göre ayarlandığı için onda timer'ı çalıştırmamıza gerek kalmıyor.
Hı hı. Anladım.
Buradan sütümüzü daha iyi ayarlıyoruz.
Cappuccino'muz yapılıyor.
Bunda da bu sesi duymak çok önemli çünkü köpük istiyorsanız eğer.
Yani bu sesin çıkması gerekiyor köpük için.
Evet, aslında bizim de sütle konuştuğumuz yer burası diyebilirim yani kısaca.
Aa. Küçük bir çırpma işlemi yapıyor sanırım, değil mi?
Evet. Yani o köpüğün basıncı gördüğünüz gibi şuraya kadar doldurdum süt, şuraya kadar çıkmış oldu çünkü köpük orada daha yoğun bir şekilde. Bunu doldurmadan önce şöyle köpüğünün daha üste çıkıp daha pürüzsüz hale gelmesi için
Çok güzel görünüyor.
pürüzsüz
Gösterelim mi köpüğü? <laughs>
şu şekilde gösterebilirim.
Çok beğendim.
Bunu bu şekilde yaptıktan sonra şu şekilde yaptığımız zaman köpüğü akıyor. Ve bu şekilde bunu aslında biraz daha üstüne böyle yaptığımız zaman süt ekleyerek,
Kabartıyoruz aslında köpüğü, değil mi?
evet, köpüğünü kabartıyoruz. Gördüğünüz gibi dökülme gibi bir şey de yok burada. Çünkü üsttekiler tamamen köpük.
Ay, çok iyi.
O yoğunluk dediğimiz. Bunun üstüne ayrıyetten bir de misafirlerimiz için e, çikolata tozu tavsiye ediyoruz.
Çikolata tozu.
Aynen, o çok güzel yapıyor. Hani bir yandan hem kahveyi alıp bir yandan da o sertliği, aynen sertliği yumuşatabilecek bir şey olabiliyor.
Çikolata tadı. Aroma veriyorsunuz.
Evet, aroma veriyor şu şekilde.
Çikolata tozu dışında uyguladığınız bir şey var mı peki?
E, o isteğe bağlı olarak tarçın koyabiliriz.
Hı hı.
Onun dışında karamel koyabiliriz.
Hı hı.
Yani daha çok böyle toz üzerine olan baharatları daha çok koyuyoruz. Böyle dibine çöktüğü zaman şurup şeklinde oluyor. Onu da şu şekilde sunumunu altına, tabağına koyup verebiliyoruz.
Sanat eseri gibi bir kahve oldu gerçekten. Ben bunu içmeye kıyamayacağım şu an. Ama içeceğim tabii ki.
Eğer yumuşak içimli ve köpüklü bir kahve istiyorsanız da Caffè Nero'daki cappuccino'yu size tavsiye edebiliriz. Şimdi üçüncü kahvemize geçelim. Üçüncü olarak hangi kahveyi yapacaksınız?
Üçüncü olarak e, biraz daha kahve değil de çikolata seven insanlar için veya tatlı seven insanlar için biraz yürüyelim.
Size özel bir şey mi?
Evet, bize özel olan Hot Chocolate Milano.
Hot Chocolate Milano.
Evet, e, Nero'ya özel İtalyan çikolatası. Bunda kesinlikle süt kullanmıyoruz. Her zaman bunları yapmadan önce pitcherlarımızı da temizliyoruz tabii ki. Şu şekilde.
Aslında çikolata krizlerine de birebir diyebilir miyiz Hot Chocolate Milano'ya?
Çikolata krizlerine de birebir hemen alayım ben.
Çok merak ediyorum.
Gösterebilirim. Özel Caffè Nero İtalyan çikolatası.
Size özel bir ürün aslında.
Sadece bizde içebiliyorsunuz.
Mutlaka gelin diyorum o yüzden.
Şöyle açıyoruz. Bunu e, bardağa göre ayarladığımız için şu şekilde bardağa koyup döküyoruz ki yani ne fazla ne çok olsun.
Hmm. Ölçü şeklinde yapıyorsunuz.
Aynen. Ama ben bunu tabii göz kararı olarak ayarlayabildiğim için.
Tabii artık bu işte biraz daha uzmanlaştığınız için.
Evet. Evet, şu an bu çok güzel.
<laughs>
Şu şekilde eklediğimiz zaman bunun da derecesi aynı diğer sütler gibi altmış, evet, altmış dereceye kadar geliyor.
altmış derece.
Bu biraz daha gürültülü tabii. Çünkü çikolata yoğunluğundan dolayı.
Bayağı gürültülü.
Bu tamamdır. Bunu da aynı şekilde. Bunu aslında kremayla da servis edebiliyoruz.
Hı hı.
Ee, ama ben her zaman Nero misafirimizin daha iyi tat alabilmesi için kremayı e, önermiyorum kesinlikle.
Sade.
Çünkü sıcak olduğu için içine çökebiliyor ve tadını çok değiştiriyor.
Değiştirebiliyor.
Evet. İsterseniz ama kremalı da isteyebilirsiniz eğer seviyorsanız. Ben bu şekilde sunmayı tercih ediyorum.
Çikolata krizlerine birebir Hot Chocolate Milano'yu Caffè Nero'ya geldiğinizde deneyimleyebilirsiniz. Harika görünüyor. Ben şimdi bakacağım tadına. Bayağı güzel. Bayağı iddialı. Bir tane daha iç. <laughs>
Sadece Nero'da bulabileceğiniz bir çikolata. Özel İtalya'dan geliyor.
Çok beğendim. Daha sonra buna devam edeceğime emin olabilirsiniz. Şimdi dördüncü kahvemize geçiyoruz. Hangisini yapacağız?
Ee, dördüncü kahve olarak isterseniz nasıl bir şey? Siz seçebilirsiniz. İstediğiniz herhangi bir şey de yapabilirim. Cortado olabilir mesela. O da küçük bir cam içeceğimiz. Görsel olarak.
Cortado'yu deneyimleyebiliriz bence.
Evet, onu da yapalım isterseniz. Onu da aynı şekilde Bu da tek şartlık bir içecek. Bu da kahvesi yirmi iki saniye çekiliyor.
Yine yoğun diyebileceğimiz bir kahve o zaman.
Yoğun bir kahve, aynen. Yoğun diyebileceğimiz bir kahve. Onu da aynı şekilde şu an, evet. Bardağımız da bu şekilde. Bunu da sunuyoruz.
Küçük bir bardakta.
Evet, küçük çünkü kahve dediğimiz gibi kahveyi daha iyi algılayabilmeniz için.
Ben sanırım biraz daha sert içimli kahveleri daha çok seviyorum.
Evet.
Yani öyle içmezsem uyanamam diyenlerden değilim ama e, sert kahveleri daha çok sevdiğimi söyleyebilirim.
Evet.
Aslında mesela benim birazcık da psikolojik durumuma bağlı içeceğim kahve.
Evet. Ama her türlü e, durumunuza göre biz zaten kahveyi ayarlıyoruz.
Yapıyorsunuz aynen.
Evet. Bizim de görevimiz aslında o. Sizin psikolojik durumunuza göre de kahveyi ayarlayabiliyoruz.
<laughs>
Bunda da kahve kreması dediğimiz olay var.
Kahve kreması.
Evet. Yani buradan görebilirsiniz şöyle kahvenin ne kadar iyi kremalı olduğunu.
Oo. Oo, çok güzel oldu. Çok özeniyorum böyle sizin yaptığınız o artları aslında.
Bunda biraz tabii olmadı.
Oh.
Bu da şanssızlığınıza geldi diyebilirim.
<laughs> Oh.
Ama gördüğünüz gibi bu da bu şekilde bir içim. O biraz daha oturduğu zaman kahve köpüğünü zaten görebilirsiniz.
Ben şimdi bakacağım tadına. Hmm. Flat White'dan daha sert.
Evet.
Cappuccino'dan zaten daha sert. Ama çok güzel. Bu bence bana göre bir kahve. Benim kahvem cortado olabilir. Çok beğendim. Ve son kahvemize geldik sanırım.
Ee, şimdi kahveden ziyade yine kahveden uzaklaşıp kışa özel bir içecek hazırlayalım sizle beraber.
Ne hazırlayacağız?
Çay latte.
Çay tea latte.
Aynen.
Çay latte.
Evet, bizde çay latte diye geçiyor çünkü bize özel bir e, içeceğimiz o da.
Evet, normalde çay tea latte, size çay...
Normalde çay latte o şöyle bildiğimiz herhangi bir restoranda içebileceğiniz veya herhangi bir kahvecide içebileceğiniz bir içecek.
Hı hı.
Bizimki bize özel olduğu için çay latte.
Çay latte.
Evet, çay latte. Çünkü oradaki tea çok önemlidir. Orada insanlar onun içine ekstra çay mı ekleniyor? Aynen o şekilde mi yapılıyor?
Koyuyorlar. Ha.
Öyle düşünüyorlar ama bizimki bize özel olduğu için.
Yeni bir şey daha öğrendik. Çay latte'nin aroması nasıl oluyor? Peki mesela istediğimiz aromayı
Aroması kışa, kışa daha uygun. E, hasta olan insanların daha çok sevebileceği. Yani böyle hafif kırgınlık diyebilelim. Hasta demeyelim de hani kırgınlık olan insanlarda ayıltabilecek.
ayıltabilecek. <laughs>
Çünkü üzerinde e, tarçın servisi de yapıyoruz. En son onu da göreceksiniz.
Tarçınla birlikte.
Evet. Şöyle. Şöyle.
Bunu da mutlaka. Bunda çok böyle hani köpük gerekmiyor. Sütü olduğunca güzel kremayla kavuşturduğumuz zaman zaten çay lattemiz de çok güzel.
Çırparak biraz krema kıvamı vermeye çalışıyoruz aslında, değil mi?
Evet, krema. Bu da tamamdır. Bunu da aynı şekilde şu bardağımızda bize özel olan çay latte tozumuz şu şekilde göstereyim.
Hmm, tozla sütü buluşturuyoruz gibi aslında.
Aynen, evet. Bunda da belli bize özel e, standart şekilde yazılmış içerikleri var. Biz onu özel yapıyoruz. Kesinlikle hiçbir Nero'da değişmiyor bu.
Ha, sizin reçeteniz farklı diyebiliriz o zaman.
Evet, bizim reçetemiz farklı. Ona göre ayarlıyor. Herkes, e, bütün Nero'lardaki herkes bu şekilde yapıyor içecekleri. Yani bir yerde aynen bir yerde farklı, bir yerde farklı içme gibi bir imkanınız olmayacak.
Standart. Her yerde aynı tada ulaşabiliyorsunuz.
Evet.
Bence çok güzel bir şey.
Evet. Şimdi önemli bir detay. E, ben bu çay latte'nin içine sıcak su ekledim biraz. Çünkü e, çay latte tozu sütle beraber direkt buluştuğu zaman o bağdaşmayı yakalayamıyor.
Önce biraz sıcak suyla kıvam verip sonra sütle.
Evet, çok az bir sıcak, evet, kıvam verip şu şekilde gösterebilirim. Şu kıvamı, karamel kıvamı şöyle yakaladığınız zaman topaklanmayı da önlüyor.
Biraz daha yukarı belki kal.
Sonra sütü yavaşça dökerek bir buluşturuyoruz bunları.
Çok güzel kokular geliyor burnuma.
Gördüğünüz gibi yavaş yavaş.
Birden de eklemiyorsunuz.
Evet, birden de eklemiyorum ki yani onu hem çevirip hem de o güzel kıvamı yakalaması için.
Daha homojen bir dağılım olması için.
Evet, daha homojen. Daha bağdaşmış. Daha güzel. Gördüğünüz gibi. En son üzerine tarçın servisi yapıyoruz. Şu şekilde.
Hı hı.
Çok fazla da atmadan orta seviye şeklinde.
Şu an hazır diyebiliriz.
Şu an şöyle vereyim. Tadına bir bakın.
Birazcık kokusu salebi de aslında andırıyor.
Evet.
Tarçından dolayı da olabilir tabii bu. Ama çok güzel kokuyor gerçekten. Oo, bayağı güzel.
Yani ne çok acı gelecek ne çok tatlı gelecek. Tam ikisinin ortası. Buna ekstra bir de nane şurubu isterseniz o tadını daha da ferahlatır. Böyle içerken bunu özellikle kış aylarında içiyoruz ama aynen nane şurubuyla bunu özellikle yazın da içebilirsiniz.
Nane şurubuyla.
Çünkü nane eklediğiniz zaman aynı zamanda ferahlatıcı, o nane ferahlatıcı, o güzel baharatlar birleştiği zaman yazın da içilebilir bir içecek haline geliyor.
Ferahlatıcı bir etkisi de oluyor. Peki şu an ekleyebiliyor muyuz yoksa hani yaparken mi?
Şu anda o yaparken şu anda ekleyebiliriz ama çok sağlıklı olmaz.
Hı hı.
Yaparken eklemek daha güzel olurdu. Sıcakken böyle yani kış aylarında böyle içilmesi de çok güzel olur. Dediğim gibi yaza bir alternatif olarak Nane şuruplu da aynen.
Anladım. Tercih edebiliriz. Nane şuruplu çay latte'yi hiç duymamıştım gerçekten. Gerçi daha doğrusu çay tea latte olarak biliyorduk ama Caffè Nero'ya özgü çay latte olarak geçiyormuş. Ben yaptığınız bütün kahvelere ve Hot Chocolate Milano'ya bayıldım. Eğer sizin de yolunuz Kentpark'a düşerse Caffè Nero'ya uğramadan gitmeyin derim. Çok teşekkür ederim. Elinize sağlık. Çok memnun oldum. Eğer beğendiyseniz beğene tıklamayı, Kentpark Vlog'a abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Umarım faydalı olmuştur. Şimdilik hoşça kalın.